İki tane soruyu hızlıca soracağım. Çünkü araba dediniz. Burada önümde bir not vardı. Kayseri'de bir arkadaşımız kendisi arabasına lastik taktırıyor. Bakıyor çok da beğeniyor. Yani beğeniyor. Bir nazar duası okumuş hocam. Sonra arabada yoldan kaymış. Ufak bir kaza geçirmiş. Demiş ki nazara inanmazdım ama kendi nazarım değdi arabama demiş.
Tabii.
Kendi nazarı, hani lanet etmemiş, o da aksine çok beğenmiş.
Değer. İnnel ayne hakkun ve innel ayne le yudhilul cemelel kıdra ve raculel kabra.
Siz dediniz ya, araca lanet edersen de bereketi kaçar.
Göz nazar haktır. Adamı mezara, deveyi kazana sokar. Bu koca karı değildir bu laf. Hadis-i şeriftir. Nazar en çok kendi nazarın değer. Nazar değmenin efendim sebebi nedir? Senin onda Allah'ın kudretini görmeyip kendiliğinden onu beğenmendir. Yani orada Allah'ın devrede olduğunu, ona o güzelliği, o beğeniyi, Allah'ın verdiğini efendim sarf dışı edersen Allah Teala da buyuruyor, bak ben ne yapıyorum, ondan sonra güzel mi çirkin mi görürsün.
Arabaya nazar duası okunur mu peki böyle?
Her şey okunur.
Her şey.
Maşallahu la kuvvete illa billah. Bakın onu hadis-i şeriflerde bir insan diyor bir malı beğenirse, mal, inek, evet, araba, her şey mal.
Okuyabilir yani.
O malı beğenirse, şimdi beğenmezse demiyor. Beğendiği zaman maşallahu la kuvvete illa billah. Yani Allah ne dilerse o olur. Bunu Allah dilediğinden böyle güzel yaptı. Allah'tan başka kimsenin bir gücü yok bir şey yapma. Bu manayı mülahaza ederek. Bunu derse diyor, o malda hiçbir afet göremez. Ölene kadar o malda başına bela gelmez, o maldan mahrum olmaz, o malda zarar görmez diyor.
Kayseri'deki arkadaş çok aşırı nazarı değdirmiş kendi arabasına, lastiklerine.
Tabii. Ne buyuruyor ayette? وَلَوْلَا اِذْ دَخَلْتَ cenneteke. Arkadaş arkadaşına, birinin bostanı yandı. Dedi ki, o benim dedi bostanım ben yaptım ben. Dedi bak bahçene girdiğin zaman niye kulte demedin maşallahu la kuvvete illa billah demedin.
Hı.
Bak bostanın sipsiyah oldu. Şey vurdu efendim, kasırga vurdu.
Evet.
Onun için bir insan, bir malın, bir nimetin, bir çocuğun, torunun, ben şimdi torunlar geldiği zaman eve, yani günde belki bazen 50-100 kere maşallahu la kuvvete illa billah. Beğendiğim bir şeysi yapıyor, bir şey konuşuyor.
Hocam bizim toplumun en güzel şeyi de bu.
Hemen maşallah.
Hani böyle bir küçük çocuk gördü falan maşallah demeden geçmiyoruz.
La kuvvete.
Bu çok güzel bir gelenek yerleşmiş.
Ama işte onu malda yapmıyor.
Ha, yapmıyor, evet. Hocam
Beğendiği bir şey ama maşallah demeyecek. Maşallah la kuvvete illa billah.
o iki <laughs> şeyle vuruyor.
Onu dediği zaman musibet bela görmeyecek.
Evet, bravo. Bu da tabii. Anla. O deminki hanımefendi geldi aklıma da onun için.
Tabii ben onu niye beğendim?
Şimdi hocam, evet. Şimdi son 10 dakikamız kaldı. Belki siz